Onu bir daha doldur. Hadi gel. Var. Nereye çörke var ya şöyle versene. Böyle kaşık bir tane de büyük kaşık büyük.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah lillezi amena. Allah. Devamı devlet, kesin rahmet kabul dua. Bizim ruhu için, bağıda kalanların sıhhat ve selameti için ve bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Her Ramazan ayında böyle toplu yemek veriyoruz. Evet, iftar veriyoruz. Böyle herkes katılıyor, para topluyorlar, yardım veriyorlar. Böyle herkes yemeğe buyuruyor işte. Kimse yemeğini evinde pişirmiyor. Burada topluca yemek yiyoruz. Evet, eş dost görüyoruz. Gelen misafirlerimiz oluyor çokça. Uzaktan, yakından. Evet, Ramazan'ı topluca böyle yaşıyoruz.
Vallahi evlerimizde yemek pişirmiyoruz biz. Hep birlikte burada camimizde Ramazan ayında yemek veriyoruz. Ortaklaşa hepimiz hep beraber birlikte. Yani evlerimizde yemek pişmiyor. Ramazan'ın manevi hazını yaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Birbirimizin dertlerini dinliyoruz. Kaynaşıyoruz, birlikte geçiriyoruz zaman işte.
Yozgat Merkez Topaç Köyü muhtarı olaraktan köyümüzde 4 yıldır toplu iftar yemeği veriyoruz. Köyümüz 70 hane, 140 nüfusumuz var. Köyümüzde iftar yemeğini Ramazan boyunca burada komşuların katkılarıyla iftarımızı veriyoruz. Aşımızda.
Kimse evinde yemek pişirmiyor Ramazan'da.
Tabii kimse evinde yemek pişirmiyor. Toplu olaraktan burada yemeğimizi, iftarımızı açıyoruz.
Muhtarlık olarak yemeği biz organize ediyoruz.
Tabii muhtarlık olaraktan konu komşunun katkılarıyla yemeğimizi biz burada organize ediyoruz. Akşam vatandaşlarımız gelip iftarlarını açıyorlar.
Bu gelenek 4 yıl 4 yıldır mı sürüyor?
Geleneğimiz 4 yıldır.
Bunu her yıl devam ettireceğiz.
Bunu inşallah elimizden geldiği müddetçe her yıl yapmaya çalışacağız. Yemeğimizi yedikten sonra köylü olaraktan çayımız hazır, çayımızı içiyoruz. Köylü olaraktan bir atmosfer sağlıyoruz ve burada çay içiyoruz, sohbet yapıyoruz. Hocamız dini sohbetlerden sonra teravihimizi kılıp camimizden evimize dağılıyoruz.